Yok, çok sağ ol. Yani çok Haluk Bey'e sağ olsun.
Haluk Bey'e çok şey borçlusunuz.
Yani çok şey oldu.
Yani biliyorsun. Ne haber hocam? Hocam iyi misin? Sağ ol.
Yılmaz rahat olun. Hoş geldiniz Sayın
Ha, abi çok meşhur.
Sayın Bakanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Yardımcı olmalarını rica edeceğim.
Evet, buradayım Sayın Başkanım, Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız.
İki gün boyunca gerçekleşecek olan sunumlar ve çalıştaylarla savunma ve havacılık alanında birbirinden değerli konuşmacılarımızı dinleme ve bölgesel değerlendirmelere ilişkin bilgi edinme imkanı bulacağız. Savunma ve havacılık ihracatı stratejimize katkı sağlaması dilekleriyle programı o zaman açış konuşmalarıyla başlatmak istiyorum. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün'ü davet ediyorum.
Özellikle son yıllarda sektörümüzün teknik anlamda ortaya koyduğu çözümler, uluslararası alanda rekabetçi e, pazarlarda, rekabetin çok yüksek olduğu pazarlarda e, hem ekonomik hem teknik üstünlükleriyle tercih edilebilir duruma gelmesi, kara, deniz, hava platformlarını artık birden fazla ülkeye ihraç ediyor olmamız ve bu platformların içinde var olan alt sistemlerin, sistemlerin, faydalı yüklerin, mühimmatların her birinin ayrı ayrı alıcısının olması bizleri memnun ediyor. Ama bu gelinen noktanın daha ötesinde yapacaklarımız olduğunu, sorumluluğumuzun bilincin, bilincimizde olduğunu ben bir kere daha ifade etmek istiyorum. Son on yılda savunma sanayimiz özellikle ihracatta dört nokta üç kat arttı. İhracatın ithalatı karşılama seviyesi Sayın Bakanım yüzde iki yüz elli bizim sektörümüzde. Ve kilogram başına ihracat değerimiz altmış beş doları buldu. Tabii bazı ürünlerimiz var ki kilogram başı ihracatı on bin doların üzerinde. Biz yüksek teknoloji çalışan, yüksek teknoloji üreten ve bu yüksek teknolojiyi özellikle dost ve müttefik ülkelerimizle de paylaşarak sadece teknolojik bağımsızlığımıza değil, ekonomik bağımsızlığımıza da katkı sağladığımızı bilerek onurla ve gururla çalışan bir sektörüz.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli konuklar. Şimdi sizlere hitap etmek üzere Ticaret Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Bolat'ı davet ediyorum. Sayın Bakanım, buyurun lütfen.
Savunma sanayi sadece savunma araçları üretimi ya da ihracatı anlamına gelmiyor. Türk sanayisinin başarısı, kalitesi anlamına geliyor. Türkiye'nin ihracatının kalitesi ve başarısı anlamına geliyor. Bunun diplomasideki yansımaları anlamına geliyor. Diplomaside bir söz var derler. Sizin gücünüzün gölgesi masaya düşmedikçe müzakere başlamaz. İşte böylesine güçlü bir savunma sanayine sahip olduğunuz zaman sizin gücünüzün gölgesi masanın üstüne düşer ve müzakereler başlar. Başlayan müzakerelerde de eliniz yüksek olur ve görüşlerinizi kabul ettirme noktasında da avantajlı duruma geçersiniz. Bunun bir de diğer sanayilere yan etkileri, olumlu yan etkileri var. Batı ve Rusya, diğer ülkeler sanayideki, teknolojideki gelişmeyi en hızlı ne zaman e, sağlamışlardı? Hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında. E, çünkü yenilmemek için, savaşı kazanmak için bütün güçleriyle savunma sanayine, teknolojiye önem verdiler o dönemlerde ve bunun yansımalarını, olumlu yansımalarını savaşlardan sonra kullandılar. Biz savunma sanayinde başarılı olmak için asla savaş çıkartmak istemiyoruz. Ama ülkemizi de savunmak istiyoruz. Güçlü bir savunması olmayan bir ekonomi, bir ülkenin ayakta kalması çok zor. Hele bizim coğrafyamızda çok zor. Şöyle etrafımıza bakalım, jeopolitik gerilimlere, savaşlara. Çok güçlü bir savunma sanayine sahip olursak bu bize ihracat yeteneği kazandıracak, savunma gücü kazandıracak, diplomatik güç kazandıracak, diğer sanayilere olumlu etkilerle üretim ve ihracat yeteneği kazandıracak, döviz geliri kazandıracak, halkımızın refahı, ülkemizin gelişimi, zenginliği artacak. O nedenle çok önemli bir iş yapıyorsunuz hep birlikte. Bu nedenle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün hocamızı da davet ediyoruz. Günün anısına Sayın Bakanımıza hediyelerini takdim edecekler. Ben de sizlere bu hediyenin mahiyetini söyleyeyim efendim.
Gururlarımızdan biri Hürjet. Hürjet'in maketini Sayın Görgün, Sayın Bolat'a takdim ediyorlar günün arasında. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, aile fotoğrafıyla birlikte bitireceğiz efendim. Aile fotoğrafı için Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Bakan Yardımcılarımızı, Savunma Sanayi İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanımızı, Sayın Kurucu Başkanımızı ve Sayın Genel Müdürlerimizi, tüm protokol üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Buyursunlar lütfen. Evet, Savunma ve Havacılık Sanayide Küresel Stratejiler Konferansı'nın ilk günündeydik. Ticaret Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Bolat'ın hitaplarını dinledik, izledik. Alkışlarımızla günü noktalıyoruz. Ticaret Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Bolat'a teşrifleri için.